Hepinize merhaba arkadaşlar, Minecraft Hayatta Kalma serimizin yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son camlarımızı ne yapmıştık? Kapatamamıştık. Camlarımız yetmemişti, kömürümüz yetmemişti. Hemen son anda arkadaşlar son bir kömürümüzle şöyle odunlarımızı koyduk. Bunu yapacağız. Tamam, kömürden yana bir sıkıntı yaşamayacağız gibi şu an için. Hemen şöyle arkadaşlar şuralara birer şeyleri koyalım, kömürleri koyalım. Ondan sonra şuraya da koy. Tamam, ver bakayım bana camlarımı ver, camlarımı ver. Burada bu camlar olurken de ben de şey yapayım arkadaşlar. Şöyle bir hop kapıma gel. Kapıma gel. Şöyle yapsam nasıl olur? Hop şura. Şöyle dümdüz bir yer yapayım. Tamam mı? Tamam, şimdilik bu böyle kalsın. Kendimize güzel bir iskele yapabiliriz. Dur, ne yapacaktım la ben? Şöyle şunun yarısını alayım ben. Tamam, yarısını da kömür yapsın o. Hatta dur, kömürüm var mı? Yok, hepsini koydum değil mi? Şunu da koy, tamam yeter o. Ona yeter artık. Şimdi arkadaşlar ladin tahta diyor. Şöyle camlarımız olana kadar biz de geri kalan yeri kapatalım. Şöyle ladin tahtayla. Bu videoyu 15 like bekliyorum arkadaşlar. 15 like'ı siz yaparsınız. Size güveniyorum. Ondan sonra 15 like'da bu serinin devamı daha hızlı bir şekilde gelecektir. Şimdilik abi <laughs> o değil de seri ilerledikçe çok korkmaya başlıyorum. Çünkü eşyaların yapımını bilmiyorum. Eşyaları hop aman yanlış oldu. Neyse, odundan yana sıkıntı yok. Şöyle kır da seni hop aldık zaten. Alırız diyecektim aşağı inince. Hoppala şimdik. Aha 7 tane şeyimiz de varmış. Camımız da varmış envanterimizde. Ne zaman aldık la biz onu? Başka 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 başka. Oo 64'lük şurada varmış lan. Çek şunu da, çek şunu da, çek şunu da. Çek. Şimdi camlarımızı yerleştirip abi baksana çok güzel oluyor lan aslında. Hop 8 tane. Oğlum hala mı ya? Nasıl ya? Ha tamam, bu bitmiş. Sen bitmemişsin. Şöyle 2 tane. Sana da 2 tane koydum. Tamam. Artık olabilirsin değil mi? Artık olabilirsin diye düşünüyorum. Şimdi 24 tane yetecek mi ki bir de bu arada? 64 artı 24 değil değil mi? Yok değil. O kadar da değil. Bak zombiye bak, zombiye bak, zombiye bak kerata. Hemen şuradan şunları bir hemen alalım arkadaşlar, halledelim güzelce. Yok yetmedi abi. Benim biraz daha şu zombinin kafasına çökmem lazım. Şu zombinin kafaya, şu zombinin kafaya çöktük. Tamam. Gel bakayım. Gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım. Kumlar neden bana hızlıca eriyip cam vermiyorsunuz? Neden? Söyleyin bakayım. Söyleyin bakayım. Söyle.
Hop. Bu şu an artık yeter değil mi? Bu yeteri kadar topladım. Şu 3, 1, 2, 3, şu 4 taneyi de alacağım gideceğim. Şu 4 taneyi de alıp gideceğim. Başka bir şey istemiyorum sizden. Başka bir şey istemiyorum. Ha teknem burada. Tekneme atladım gittim ya. Tekneme atladım gittim ya. Hop teknemi de şöyle kenara koy. Hop. Şöyle güzelcene. Güzelcene yerleştirdik arkadaşlar. Tamam, teknemiz de mis gibi. Ver. Ver. Al. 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 Kömüre doy. Doy kömüre al. Al. Al sana 9 tane kömür. Ne yapayım bari o sırada şunu kapatayım. Şunu kapatırız. 55 tane mi toplamıştık biz kumu? Evet, 55 tane toplamışız arkadaşlar. Şimdiki <coughs> şeyden sonra neydi onun adı? Bu camları yerleştirdikten sonra kendime bir tarım alanı için şey toplayabilirim. Neydi onun adı? Şu bitki var ya, şu bitkilerden, onlardan toplayabilirim. Belki onları toplamaya gidebilirim. Ondan sonra mayım başkana 11 tane mi? 11 tane nereden çıktı lan? Oğlum bende B12 mi var yoksa gerçekten hani şey mi? Ben bilmeden cam mı geliyor benim elime? He? Son bir tane, son bir tane ver şunu bana, ver şunu bana, ver şunu bana, gidiyorum. Gidiyorum artık. Şöyle hatta şeyi de boşa hashlemesek mi? Boşa harcamayalım. Boşa harcamayalım. Kömürler kalsın burada. Oo, yemekleri pişireceğiz. Sen gel bakayım. Senin için boş. Senin için... Oha, 8 tane de burada varmış lan. Neyse. Şuraya 7 tane kömürü koy. Ver bakayım. 18 tane. 10 tane çiğ somunu hemen bir atalım arkadaşlar. Ya da şu 18 tane domuz etini atalım. Bu daha fazla çünkü sayı olarak. Şu bir tanemizi de koyduk. Al şu camlar senin olsun artık. Artık cam istemiyorum. Artık cam istemiyorum. 3 bölümdür yapamadık şu eve. Heh, sonunda ya. Sonunda bir şekil yaptık ya şu eve. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Biraz şu şeylerden, bitkilerden toplayacağız. Nerede? Ha, şunlardan toplayacağız. Hemen ver bakayım, ver bakayım bana. Bana şey ver. Hop, tamam abi. Buğday tohumu, evet. Bundan istiyorum. Buğday tohumu ver bana. Şöyle evimizin kenarına bir alan yaparız arkadaşlar, değil mi? Evet. Hop, buğday tohumu. Buğday tohumu olacak şeyler yok ki ya. Nerede onlar? Hop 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 hop. Çıkmıyor. 2 tane mi? Ben yol boyu bunlardan toplamamış mıydım la ilk bölümde gelirken? Sanki. Şuradan bir iki yemiş alalım arkadaşlar. Biraz yemiş yiyelim. Acıktık ha. Bayağı acıkmışız. Şöyle hop. Geri ektik bunları da. Şöyle bir karnımızın açlığını şöyle az bir şey doyurana kadar. Hop. Şöyle. Bak bak batıyor bak. Bunlar da batıyor.
Şimdi nerede, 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 nerede? Hayır, buğday tohumu verecek şey yok ya. Bir tane buğday tohumuyla mı başlayayım ben? O kadar da hayatta kalma demedik ya. O kadar da hayatta kalma demedik. Bana buğday tohumu ver ya. Aha kurt. Neyse, iskeletleri şey yaptığım zaman sizleri de alacağım. Sizleri de alacağım da. Ya ne, iki tane şeyle ben çiftlik mi kurayım kendime? Hop tavşanlar, nereye gidiyorsunuz la? Nereye kaçıyorsunuz la? Benden kaçman la. Hop hop. Neyse haydi gidin, haydi gidin. Ama hadi, ama hadi bana buğday lazım, buğday lazım. Buğday, buğday. Ha, 3 tane. 3 tane etti. 4 tane etti. Güzel, güzel, güzel. Ver haydi bir şeyler ver. Hop 5 tane etti. Güzel. Uzun süre çıkmadığı için hemen tekte çıkıyor herhalde. Hop hop. Ben bu 5 taneyle de yaparım. Tamam mı? Ben bu 5 taneyle giderim 100.000 tane. Gene maden mi var la buralarda? Aa, şurada demir varmış. O demiri alırız. O demiri almaya geliriz diğer videolarda. Bir madene giriş de yapacağız. Madene girmeden önce bir tarım alanı yapmayı düşündüm. Niye bilmiyorum. Çünkü daha rahatıma geldi. Bakalım, madene de gireceğiz elbet. Hemen şöyle gidelim arkadaşlar. Teknemizi hemen indirelim. Toprağımız var değil mi? Toprağımız var diye düşünüyorum. 11 tane toprak mı? 11 tane <laughs> zaten 5 tane şeyimiz var. Yeter de artar. Ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Bilmiyorsunuz değil mi? Ben de bilmiyorum. O yüzden şöyle bir şey yapacağım. Bekle. Şuraya gel bakayım. Tamam mı? Buraya geldik. Şimdik. Şöylecik. Nerede topraklar? Topraklar burada. Şimdik. Şuraya yaptık. Tamam mı? Buraya yaptık. Sonra buraya yaptık. Bekle. Hop hop. Toprağımız yetmedi. Toprağımız yetmedi. Sonra ne yapacağız? Şuraya çekeceğiz. Yok. Şuraya çekeriz. Ortaya çekeriz. Şöylesine. Tamam. Öyle güzel olur. Hatta ben biraz o zaman toprak toplayayım. Toprak ver bana biraz. Bana biraz toprak ver. Kır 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 kır. Niye zor kırılıyor? Ha, şimdi kolay kırılıyor. Şöyle kır. Yeter mi? Fazlası olsun eksiği olmasın diyelim. Suyun içinde zor kırılıyor değil mi? Tamam, yeter herhalde 8 tane toprak. Hop şuraya, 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 şuraya ve şuraya. Tamam mı? Bunu yaptık arkadaşlar. Biz şeyi nasıl yapacaktık? O şey nasıl yapılıyordu la? Şöyle mi? 2 tane mi? Şöyle mi yapılıyordu? Bakalım. Ha, aynen böyle yapılıyormuş. Güzel. Güzel, güzel, güzel. Gel bakayım. Gel bakayım buraya. Şimdik. Hatta dur. Hatta dur. Şuraya da şöyle bir şey yap.
Yok, yapma. Yapma. Şöyle bir şey yapma. Nasıl bir şey olacak? Ona bakarız, ona bakarız, ona bakarız. Şuraya güzel bir şey yapmayı düşünüyorum şu an ama. Hop şöyle tamam. Tarıma giriştik arkadaşlar. Tarıma giriştik artık. Siz burada büyüyeceksiniz. Akşam doluyor yavaştan. Ne yapacağız da burada? Allah Allah. Şuraya bir kapı koysam nasıl oluyor? Buraya bir kapı koyduk da. Şimdi direkt şöyle sağa dönüyoruz. Bilmiyorum. Kapı şurada olsa daha mı güzel olurdu ya? Kapıyı ben buraya yapacağım arkadaşlar. Kapı burada olacak. Ben rahat edemedim. Kapı burada olacak. Hop, sen kırılabilirsin. Sen gidebilirsin. Seninle işimiz kalmadı. Ondan sonra siz de gidin. Tamam mı? Siz de gittiniz. Şuraya şunu koyduk. Buraya bir dakika. Bunu yanlış koymuşuz. Bunu niye yanlış koyduk? Şöyle düzelttik. Dur. Bekle. Kapı yanlış tarafa açılıyor sanki. Kapı şu tarafa açılsın. Hayır, o tarafa değil. Diğer tarafa açılsın. Nasıl koyacağız onu? Bu tarafa açılması için. Koyamayacağız çünkü menteşe mi alıyor orasını? Evet. Öyle yapıyor. Açılsın. Sıkıntı yok. O tarafa açılsın. Şimdik nasıl yapacağız? Aa, burayı da kapatmamız gerek. Ben anlamadım ya. Ben anlamadım. O yüzden buraya bir alan yapacağım arkadaşlar. Buraya bir alan yapacağım. Tamam mı? Buraya şöyle bir alan yaptım. Şuraya camları kapatacağız geri. Ben anlamadım. Çok saçma bir şey yaptık ama. Hadi hayırlısı bakalım. Hadi hayırlısı bakalım. Şöyle tamam. Şunu koyduk. Şöyle şunu da şuraya koyduk. Kapı diğer tarafa açılsana ya. Bu kapının diğer tarafa açılması için. Heh, tamam işte böyle. Şuralara cam getireceğiz. Hemen camımızı bir getirelim arkadaşlar. Şuradan bir artık yemeğimizi de yiyelim. Acımızdan gebereceğiz sanki. 8 tane cam yeter herhalde, değil mi? Yeter. Yeter. Şöyle 10 tane balığımızı da bir koyalım. 8 tane cam. 8 tane cam aldık. Şuraya 1, 2, 3, 4, 5. Tamam. 5 tane cam kurtardı bizi. Şöyle yaptık. Evet. Yani çok da bir şey fark etmedi gibi ama.
Kendimize yeni bir sağ tarafa alan yaptık. Sadece buraya çıktık. Bunu buraya da koyarsak şimdi aynı hesaba denk gel. Neyse. Neyse arkadaşlar. Neyse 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 neyse, sıkıntı yok. Tamam, şuradan yaparız. Artık ondan sonra şöyle gideriz değil mi? 1, 2. Şöyle gideriz. Tamam, böyle gideriz. Hatta şu gidiş şeklini bir yapalım. Şurayı kır. Şunları kır biraz. Kır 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 kır. Sen de kır. Tamam, şunları bir toplayalım. Şurayı bir yapalım. Şurayı bir yapalım. İçimiz rahat etsin bir. İçimiz bir rahat etsin. Gelin şöyle iki tane şey toprakta. Tamam. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Heh. Böyle evimizin etrafından dolansın mı yani? Onu mu istiyoruz? Herhalde onu istiyoruz. Niye aşağı düşüyorsun? Suyun kaldırma kuvveti yok mu ya? Çık yukarı ha. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun da sonunda sonuna gelebildik. La git la zombi. Baltamı kırdın. Baltamı kırdırttın bana. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorumlar bölümünde isteklerinizi yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Bay bay.